Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Duygu. Bugünkü konumuz gözlük. İlk öncelikle size bir uyarıda bulunayım. Eğer ben argo sevmem diyorsanız dinlemeyin bundan sonrasını ve kitabı da almayın. Çünkü argo çok fazla derecede bulunuyor ve mevcut. Kitabımız teşekkürlerini saymazsak 512 sayfadan oluşuyor. Posteri var mı bilmiyorum ancak bana bu şekilde bir ayraç da geldi. Gözlüğün ruhu alev aldı. Gözlük adı nereden geliyor? Baş karakterimize gözlük kullandığı için ona gözlük diye hitap etmelerinden geliyor. <clears throat> Bu şekilde anlatabilirim. Kitabımız testing şeklinde. Testing ne der iseniz eğer, anonimcilik, daha doğrusu kim tarafından geldiğini bilmediğiniz kişilerden, daha doğrusu kişiden size mesaj geliyor ve siz bunu cevaplıyorsunuz, yanıtlıyorsunuz. Kim olduğunu kitabın sonlarına doğru öğreniyorsunuz. Baş karakterimiz kitabın başlarında bir kızdan hoşlanıyor. Daha doğrusu öyle zannediyor, sevdiğini zannediyor. Bunlar okulca geziye, kampa gidiyorlar. Ve bu kampta bu sevdiği kız baş karakterimizin onu kullanıyor, baş karakterimizi. Ve baş karakterimiz bunu anladıktan sonra olayların rengi değişiyor. Halo 17 adındaki bir kızımız da bu baş karakterimize Blogger'dan mesaj alarak testing şeklinde dönüşüyor atmasıyla mesaj. İşte kampta öğreniyor kim olduğunu bu Halo 17'nin. Kitabın sonlarında bir konser veriliyor ve bu şekilde bitiyor. Kitabımızın 2, 3 ve 4'ü mevcut. Yani 4'ü çıktı mı? Evet, çıktı diye biliyorum ben. 4'ü var. Ancak ben çerezlik dedim. Ve bu yüzden almadım. Yani bunun hakkında birçok yorum bulabilirsiniz. İyi, kötü, normal, çerezlikte. Ben dinlediğimde dedim ki insanların yorumlarına dayanarak değil de kendi yorumuma dayanarak bir şekilde okuyayım ve anlayayım. Ama dedikleri gibi çerezlik. İyi veya kötü demeyeceğim ama normal veya çerezlik benim için. Bugünkü kitap yorumum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz.